Ben Huseyin KOKSAL. Şimdi geleneksel halk tıbbı ve bitkilerden bahsetmek istiyorum. Şimdi bunu daha önce söylemiştim. Günümüzde ki uygulanan tıp ile geleneksel halk tıbbı arasında temelden farklılıklar vardır. Şimdi günümüzün tıbbının uzmanları çıkıyor reklamlarda. Bitkisel bitkilerin hastalıklara karşı nasıl kullanacağını, bitkilerden yapılan şurupların, şunların bunları reklamını yapıyorlar. Şimdi bakıyorum, soruyorlar. Diyorlar ki işte şu hastalık var bende, bu bitki iyi gelir mi? Şimdi çıkıyor kimisi diyor ki o hastalık şu vitamini noksanlığından oluyor. O bitkide o vitamin yok, iyi gelmez diyor. Ben çok yazılar okudum. Böyle yazıları da okudum. Bir bitkiden bahsediyor. Aslında diyor şu hastalığa bu bitki iyi gelmez ama işte şöyle şöyle işte denendi, kullanıldı, bu hastalığa iyi geldi. Ama yani şu kadar işte kişiye iyi geldi. Ama nasıl iyi geldi, nasıl iyileştirdi o hastalığı bilinemiyor diyor. Şimdi geleneksel halk tıbbında o zaman eski devirlerde bu vitaminler, şunlar bunlar bilinmiyordu. Bunlar yoktu. Zaten bazı uzmanlar, tıp uzmanları da çıkıyor, rastlıyorum, açıklıyorlar. Aslında nasıl bir doğallıktan bahsediliyor? Aslında bir yerde modern tıp herhangi bir bitkinin şunun bunun ayrıştırılmış hali. Çok yararlı bir şey. Gözünle görüyorsun. Çok etkili bir şey. Ama etkili bir şey. Fakat kişiyi o haliyle kabul ediyor. Oysa geleneksel halk tıbbı kişiyi o haliyle kabul etmiyor. Yani insan vücudunda 7 tane ana enerji merkezi var. Diğer bütün enerji merkezlerini bunlar çalıştırıyor, bunlar yönetiyor. Mesela birisi başın üst kısmında.
Bu bayılmakla alakalı meseleleri yürütüyor. Düşünce sistemi. Boğazımızda var burada. Şurada var bir nokta. Göbeğin altındaki nokta enerji merkezi. Daha aşağılarda da iki ana merkez daha var. Toplam 7 tane oluyor. 7 merkez. Şimdi geleneksel halk tıbbında ben şaşırdım. Ben orada durdu. Ben durdu orada. Al geri ne diyeceğim o.